Lar git lan lan şuradan sen sen arkadaşlar şimdi bugün arkadaşlar bomba oyununa devam ediyor. Rose ve yeşil lan sen kimsin arkadaşlar, onu bilmiyorum ama diyecek çok çok onun şeyini de okumadık. Kah Allah kahretsin. Gerçekten kahretsin beni. Ne çünkü ki çakamadık kafasına. Ne ne oğlum kah lan düş lan. Heh, düştü arkadaşlar. La şimdi kapa lan şunu. Kapa lan şunu oğlum. Lan ne işte ne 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 arkadaşlar aha bir tane rehine dokunduk yala. Arkadaşlar rehineyi çakmamız lazım onun kafasına, sonra da aha böyle dayı böyle yatak al. Yattı hemen reklam. Arkadaşlar şimdi oldu şimdi aha şimdi bir geberttik onları. O da gebermedi. İşte böyle işte gebermedi arkadaşlar. Şimdi oğlum ikisi de de geberdi ya. O zaman ben o ev gibi şeklin şöylemesi de geberteyi geberdi. De arkadaşlar yine reklam. Arkadaşlar şimdi oldu. Allah'ım direkt gelir gelmez oğlum bunu galiba harcamayacaktık. Aga ga kapatla galiba şöyle dur. Ben bunu anladım. Şöyle tam zamanında basarsak böyle uçarsın. Şimdi oğlum şimdi aha aha oğlum oğlum böyle yapacağım. Arkadaşlar şimdi oldu. Şimdi T N T kafa patlasın böyle. Aha T N T T. Tabii ki bombayı ona çarptıracağız. Oğlum böyle yapacağız. Yes. Aha bu kolay olacak. Çok bu ye yeşil düşman. Allah'ım sen şöyle geber. Ber. Ada gitmedi. Allah'ım hadi de git ve geberdiler. Oğlum şu kostümü almak istemiyorum ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an artık kiralama dur. Hadi, hadi de gelebilirse hadi, hadi, hadi. Böyle olur işte. Lan oğlum ben yanlış mı görüyorum? Arkadaşlar yüzlerce rehine almışlar. Allah, ikisi de patladı. Yazık oldu. Lan orada patladı lan. Lan oğlum ikisini çarptırıyorum. Şimdi de lan oğlum ikisini çarptırıyorum ya. Oğlum şöyle le. Heh, öldü sonunda, geberdi arkadaşlar, sonunda geberdi, gebertmeyi başarttık. Fakat o da patlamadı. Oğlum onu da mı patlatmamız gerekiyordu? Oğlum o zaman daha iyi bir şey yapmam lazım o zaman. Ben delirttiniz la beni. Delirttiniz la beni. İşte böyle yaparım. İçinden geçen yaparım. Arkadaşlar şimdi devam ediyor. Oğlum, o da geberdi ya. Oğlum gebermesin o. Allah'ım hı, orada kaldı Allah'tan. Ten amca orada asılı kaldı arkadaşlar. Vallahi geçmiş olsun. Aha, bu. Oğlum dur. Dur. Duvardan. Oğlum yanımız T N T'mi yanım. T N T'yi yanıma koydum. Patlayacak. Oğlum dur dur. Kahretmesin. Oğlum. Oğlum geberdi. Lan sakallı mı? Vallahi ben sakallı yapmam. Aga.